Şimdi ilk önce bu konuya girmeden önce aslında dünkü meseleden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü dünkü mesele önemli bir rol oynayacaktı bugünkü görüşmelere dair. Çünkü saldırıdan bahsetmek istiyorum biraz.
Saldırı mı?
Dünkü saldırı biliyorsunuz 18 aylık bir operasyonun sonucuymuş. Rus tırlarına bir şekilde 4 pervaneli drone tabiriyle bahsettiğimiz uçak diyelim veya ona drone diyelim. 4 pervaneli, böyle çok basit, yani çok gelişmiş bir İHA ve SİHA değil. FPV diyorlar galiba, tam olarak hatırlayamıyorum ismini ama bunlar silah taşıyan, bomba taşıyan drone diyelim. Hani drone ismini takalım. Bunlar bir şekilde 18 ay önceden bu operasyon başlatılmış ki bence bu operasyon büyük bir zarar verdi. Rusya'nın 4000 kilometre içlerine kadar girilerek bence şu mesaj verilmiş oldu. Bak, biz 4000 kilometre kadar içeri girebiliyoruz ve biz önemli istihbarat ağımızı ve silahlı güçlerimizi istediğimiz şekilde yönlendirip Rusya'nın içerisine kadar biz bu operasyonu yapabiliriz. Biz sadece senin hangar dışında olan 40 tane uçağını imha ederek biz burada bak biz sana çok yakınız, ensendeyiz mesajı vermek için. Ve bu biliyorsunuz Rusya'nın şöyle bir özelliği var. Rusya anlaşmaya gitmeden önce ilk önce Rusya karşıdaki düşmanına veya rakibine ağır bir hasar verir. Ondan sonra masaya oturur ve masadan istediğini alır. Şimdi bence bu 18 aylık süreç içerisinde Biden hükümeti zamanında tasarlanmış ve Batı'nın da içinde olduğu istihbarat desteğini almış bir Ukrayna. Yani Ukrayna burada aslında bir bakıma Rusya'nın içinde tetikçilik yapmış.
Evet.
Yani burada Ukrayna tek başına bu işlemi yapabilecek bir güçte değil. Ama biraz önce de dediğimiz gibi Rusya bunun bir şekilde kenara not aldı. Rusya tabii ki bu barış görüşmelerinde iddialı, yani barışı istiyor. Anladığım kadarıyla Ukrayna tarafı da bu işi istiyor. 2022 yılında ilk önce biliyorsunuz İstanbul'da bir toplantı olmuştu, barış konferansı. Orada bir adım atılmamıştı. Sonra geçtiğimiz sanırım 16 Mayıs'ta gene Dolmabahçe'de gene Hakan Fidan'ın da içinde olduğu bir toplantı olmuştu. Orada da tabii bir barış çıkmamıştı ama oradan ne çıktı? Savaş zamanında her iki taraftan da biner tane savaş esiri takası çıkmıştı.
O da bir önemli bir şey ama tabii ki yeterli değil.
Tabii çok önemli, çok önemli bir adım. Şimdi o anlaşmada Rusya tarafı ne istemişti? Yani biz Ukrayna'dan, biz Ukrayna tarafında aldığımız o dört bölgeyi, işte sanırım Herson birkaç tane, üç tane daha şehir var Rusya sınırında.
Evet.
Biz o bölgelerden Ukrayna'nın çıkmasını ve Ukrayna'nın burada artık aktif rol oynamamasını istiyoruz ve ayrıca Ukrayna'nın tarafsız olmasını istiyoruz. Yani NATO'ya bir üye olmasını veya diğer Batı ile alakalı ilgili kurumlarla ilgili olmasını istemiyoruz. Yani ne Rusya'ya yakın olsun ne Amerika'ya veya Batı'ya yakın olsun. Şimdi ne oldu? 16 Mayıs'ta bir adım atılmadı ama bugün bir adım atılabilir mi aslında? Yani şimdi dünkü olaydan sonra Rusya'nın tabii ki bence Rusya dünkü operasyonu bence bir tarafa not aldı ama bence Rusya'nın eli biraz daha orada bağlanmış oldu. Yani gücü biraz orada kırılmış olabilir. Yani orada neler isteyecek? Şimdi bunu göreceğiz. Nihayetinde sonuçlanmadı henüz.
Evet.
Bir son bir bildirge tarzında bir şey okumadı değil mi henüz? Yani
Yok.
Yok ama Sayın Fidan
şimdi Hakan Fidan ve İbrahim Kalın da
kötü geçmedi dedi. Yani toplantı kötü geçmedi dedi.
tamam.
Ha iyi geçti demedi ama kötü de geçmedi dedi.
Yani şöyle zaten
Bu bir ümit var olabiliyoruz yani barıştan.
tabii ümit var olabilir. Şöyle ki bence zaten bu tür büyük işler böyle 3 dakikalık 5 dakikalık işler değil. Yani bir günden iki güne sonuçlanacak işler değil. Bizim terörsüz Türkiye meselesi gibi.
Tabii ki.
Yani bunlar zaman alacak, konuşulacak. Çünkü Kırım alınmış 2014'te ilhak edilmiş. İşte 4 tane eyaleti ilhak edilmiş ki %25 toprakları deniliyor. Yani Ukrayna'nın ki çok büyük bir alan. Büyük bir alan.
Yaklaşık %20-25 gibi bir toprağı şu anda işgal altında. Kırım dahil.
Ve